Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı bütçe görüşmelerinde bir konuşma yaptı. Taytak, İhsaniye'nin Kayıhan beldesi ile merkeze bağlı Işıklar beldesi için doğalgaz istedi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın enerji politikaları ülke refahını artırmak ve Türkiye'yi daha güvenli bir geleceğe taşımak için hazırlanmaktadır. Sayın Bakanım, Afyonkarahisar ilimizin İhsaniye ilçemizin merkezinde doğalgaz ana hattı vardır. Yaylabağı beldesi ilçe merkezine daha uzak mesafede olmasına rağmen doğalgaza kavuşmuştur. iki bin yirmi üç senesi içerisinde İhsaniye ilçemizde bulunan Kayahan beldemize ve Döğer beldemize doğalgaz arzının sağlanmasını talep etmekteyiz. Ayrıca Afyonkarahisar Merkez Işıklar beldemizde doğalgaz ihtiyaçlarının da bu sene içerisinde giderilmesi önem arz etmektedir. E P D K Başkanımız Sayın Mustafa Yılmaz Bey ile bu konuyu görüştük. Kendileri yakından ilgileneceklerini ifade ettiler. iki bin yirmi üç Türkiye yüzyılında daha fazla doğalgaz, petrol ve enerji kaynakları bulmanız dileğiyle.